Birazdan oraya geleceğim. Ama bir hediyemiz var. Başka birine, locadan bir beyefendiye. Öyle söyleyeyim. Hafif tüyo vermiş olayım. Biliyorum kime geldiğini. İrcan. Harika bir şey ama. Biliyorum biliyorum.
Güzeller içinden, güzeller içinden,
Yakışıklar içinde diye Muhammed düzeltiyor.
güzeller.
Valla dolandırmayacağım hediyeyi. Direkt vereceğim. Vaktimiz azalıyor çünkü. Onun için buyursunlar Demir Bey hediyeni.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
O ne ya? Açar. Hay! Semi Allahu limen hamide. O ne? <laughs> Ay! O ne ya? Bu ne ya?
Bence o Yağmur'a gelmeliydi.
Aa bak bak. Ya ha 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 diye de gülüyor. Ay bu şeytan bildiğin tövbe. Tıs. Tıs. Ben bana da vermeyin. Bak bak açsanıza bir daha size.
Yağmur'a hediye et Demir. Demir, Yağmur'a hediye et onu. <laughs>
Yani bir hanımefendi nasıl böyle bir şey gönderir anlamadım yani. Mesajı ne acaba Demir Bey'e böyle bir... Hiç böyle bir şey gelmemişti. Karpuz gelmişti daha.
Mesaj yok ki. Mesaj bak şu.
Evet.
Biri dalga geçiyor.
Tövbe.
Bu ne ya?
Çok kötü. Hakikaten kötü yani.
Vallahi hıh demiş, burnundan düşüvermiş Demir. İnsan bu kadar mı benzer? Ablan sar bebeğim.
Cadılar Bayramı yaklaşıyor diye mi? Bir gönderme mi yaptılar acaba?
Evet.
Halloween kim yollamış?
Yorumsuz.
Biliyorum ben kimin yolladığını, siz biliyor musunuz?
Beğenmedin mi?
Tahmini olan var mı?
Not yok.
Yollayan lütfen kendisi söylesin. O hanımefendi lütfen mikrofona.
Ben yolladım.
Ha işte. Sebep?
Çünkü çok seviyorum kendisini, o yüzden. Ne yapayım? <laughs>
Bu nasıl bir sevgi? Aşk ve nefret.
Geçiyordum yolda.
Evet.
Açıktı, hoşuma gitti. Dedim ki Allah'ım yani sinir ediyor ya beni. Dedim bu kadar Demir'e benzeyemez yani. Bu kadar olur yani.
Bir şey söyleyebilir miyim? Zuhal abla.
Ay bet bet de gülüyor. Sinir, ay.
Yani hatta arkadaşlar da çok benzetti.
Ay yok artık ya.
Evet. Aynen bak, gözü, kaşı, burnu, rengi.
Hiçbir şekilde benzemiyor. Nesi benziyor ya?
Zuhal abla.
Bu neymiş artık ya?
Ama hoşuna gitti değil mi?
Herhalde baktıkça beni hatırlarsın demek diye bir mesaj gönderdim.
Neyse bu elektrik su yol olarak döner sana.
Cadılar Bayramı sürprizi. Halloween, Halloween.
Yo şimdi Zuhal abla, şimdi zaten daha önce de söylemiştim. Hayatım boyunca hep insanlara hediye almayı çok severim. İnsanları mutlu etmeyi de severim.
Belli belli. Çok mutlu oldu şu an.
Kesinlikle mutlu olmuştur yani. Daha bu başlangıç.
Baksana yüzünde güller aç.
Bu daha başlangıç.
Eyvah.
Bunun daha devamı olacak. Bu böyle kalmayacak.
Ya Allah'ını seviyorsanız ekran başına sesleniyorum.
Benim...
Ne olur ne olur şöyle paravan açılınca aşık olacağım biri gelsin de bir kurtulayım ne olur ya.
Çok mu istiyorsun sen aşık olmayı? O zaman niye fırsat vermiyorsun gelenlere?
Evet. Demir efendim.
Bir söz veriyorum. Seyircilerimiz, buradaki gelen seyircilerimize. Paravan açıldığında biraz hoşlandığım biri olsun. Seyircilerimize diyeceğim ki evet mi diyorsunuz, hayır mı diyorsunuz? Evet desinler, bakın ne yapacağım.
Onlar bana inat, çirkin de olsa evet der.
Allah
Ya bırak bunu ya.
Vallahi bak.
Allah. O değil ki.
Evet.
Güzel, çirkin, Allah Allah, böyle bir ayrım olamaz ki insanın.
Yüreği
Evet, bana inat,
Sevdiği
güzel olsun,
bana inat evet der.
her şey güzeldir. Lütfen.
yüreği güzel olsun.
Tamam peki müsaade.
İyi huylu olsun.
Aynen öyle.
Keşke evlensen de biz de görsek.
Ben bir şey söylemek istiyorum Yağmur Hanım. Güzel ve çirkin insan diye bir şey yoktur. İyi ve kötü insan diye bir şey vardır.
Ya işte evet ama hani evet.
Allah kalp güzelliği versin.
Ama bu daha başlangıç, bunun daha devamı olacak.
Eyvah. Tamam peki.
Yağmur abi, Yağmur abi.
Buyur birader.
Müsaaden var mı abi?
Rica ederim birader, ne demek anam.
Eyvallah abi. <laughs>
Eyvallah.
Vaha sen de.
Müsaaden varsa hani boynumuz kıldan ince.
Aynen.
Evet.